Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Blox Hunt oynuyoruz. Ve Roblox Blox Hunt'ta eşyalara dönüşüp Seeker'lardan kaçacağız arkadaşlar. Biz şu an Hider'ız. Ben her zamanki taktiği yapacağım. Hop şöyle. Uf uf. Efe 3 sandalye olmaz yalnız. Efe ses ver.
Bence olur.
<laughs> İnanırlar mı bilmem.
Fark edeceklerini pek düşünmüyorum ama. Ben sen bir köşeye git.
Evet ben şöyle duram. Yan duran birazcık da. Tamam, Seeker geldi. Seeker'lar geliyor arkadaşlar. Seeker'lar bizi bulmaya çalışacak. Seeker. Aha, çocuğa bak ya. Dolanıyor oradaydı. Aa, yakaladılar. Yazık oldu.
Arkadaşlar yakalanma riskimiz var mı tam bilmiyorum ama yani sanki Mert iyi kamufle olmuş. Ben de kamufle olmuşum ya ama bazen istemeden hareket edebiliyoruz yani ekran oynatırken.
Evet öyle bir sıkıntı var yani. 3 tane çocuk bana bakıyor. <laughs> Ya kaç tane çocuk var orada?
Arkadaşlar yani kapının önünde o kadar fazla kişi var ki.
Bir de server galiba full Türk, bir bakıyorum. Yani çok fazla Türk var. Bayağı fazla Türk var. Aa, Efe biri geliyor.
Arkadaşlar bir de bu oyunda fark edilmemek çok önemli yani. Bir de çok zor böyle iyi kamufle olmak.
Efe ben taunt yapıyorum.
Yapma bence.
Yaptım bile. <laughs> Oha, 3 tane Hider kaldı. 6 Seeker kaldı.
Arkadaşlar bir Mert'le ben kaldım.
Aynen.
Yani bizi de bulurlarsa
Helal olsun. Ha, buldular galiba.
buldular. Herhalde buldular.
Oha!
Arkadaşlar bulamadılar.
<laughs> Bulamadılar.
Arkadaşlar çok iyi oldu.
1,5 dakikamız kaldı yaklaşık. Çok heyecanlı. Arkadaşlar şu an 30 saniye kaldı ve hala bizi bulamadılar. Bekliyoruz. Bir tane Seeker yanlış bula bula canı bittiği için o da elendi. Gördüğünüz üzere 5 Seeker kaldı.
Arkadaşlar öyle heyecanlıyım ki.
Evet. Galiba kazanacağız ya.
Yani tahminen ve kesin söylüyorum diyeceğim ama
Taunt yaptım. Ha, geçmiş olsun. GG ben.
Mert sen yakalandın.
Ben GG. Ben GG artık. Yo, GG değil. Kazandım abi ben.
Ay, Mert arkadaşlar ben de Mert de kazandı yani.
Kazandım. Kazandım kazandım abi.
Arkadaşlar ben şimdi geziniyorum diyeceğim.
Bir vuruşluk canla kazandım.
Gezinemedim.
Close diyelim şöyle. Bekliyoruz bakalım. Oyun eli ne zaman başlayacak? Parkur yapmaya çalışıyoruz. Ama yapamıyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an yeni harita seçildi. Preyship dedi. Biz yine Hider olduk Efe'yle. Acaba bu sefer güzel saklanabilecek miyiz?
Arkadaşlar ben ne yapacağımı buldum.
Ben de. Net bir şekilde buldum ben. Ben hep bunu yaparım zaten. Bence çok güzel de oldum yani. Oo, sen bayağı iyisin. Bakın Efe şurada bir yerdeydi. Sen neredesin lan?
Arkadaşlar Mert ile bulamadı.
Ha, şuradasın. Şuradaki arkalardan biri işte.
Buldum. Evet arkadaşlar, ben oralarda bir yerdeyim.
3 dakikamız başladı.
Ve şu an hala göremediler diyeceğim. Göremediler, bulamadılar ama birisi denedi.
Ama yanlışı tutturdu.
Evet. Arkadaşlar mouse'umla hiç oynamayacağım.
Etrafa bakıyoruz. Bir tane çocuk yaklaşacak gibi oldu. Ama yaklaşmaktan vazgeçti. Çünkü beni hayatta bulamaz. Arkadaşlar birisi çok yaklaştı. Bekliyor. Hareket etmemi bekliyor. Bak şu sandalyeyi denedi, olmadı. Çok güzel kamufle oldum dedim ya. Ah. Aramaktan vazgeçti şu an. Geri dönüyor. Galiba iki Seeker'ın canı gitti şu an galiba. Çünkü 7'ydi diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar 6 tane Seeker yok, 7 Seeker oldu.
Efe bir tek biz kaldık yine.
Evet arkadaşlar, bir tek biz kaldık. Bir tane Seeker'ın canı gitti.
Efe'yi bulacaklar gibi.
Yok, benim orada değiller ya.
Az önce biri oradaydı ama gördüm.
Yok, kimse şu an benim orada değil. Herkes alta gitti.
Herkes alt katta ya. Üst kattayız kardeşim. Taunt yapmayacağım bu sefer. O kadar risk almak istemiyorum.
Bence de yapma Mert. Çünkü arkadaşlar o kadar büyük bir yer de değil. Yani
Yani çok minik bir harita burası.
bu
Arkadaşlar ben bulundum. Bulundum. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Aa, eğlendim. Efe.
sakın sakın sakın.
Sensin değil mi o? Bu değilsin. Busun. <laughs>
Seni kötü, seni kötü.
Gel lan buraya. Basamıyorum.
Kardeş isyan çıktı, isyan. Gemide isyan çıktı.
Aa, zıplayamıyorum. Ya arkadaşlar.
Yakalandık. Elbette Seeker'lar kazandı. Ya ama nasıl buldu o beni ya?
Arkadaşlar ya, Mert benden yani onu birisi yakaladı.
Ben de senin yerini bildiğim için direktman gelebildim.
Evet arkadaşlar, bu yüzden birbirimizin ekranına bir daha bakmayacağız.
<laughs> Aynen. De ben zaten seni ölmüştüm, anlamıştım söylediğinden de neyse. Hop şöyle gerek taktik yapak, şöyle gidek. Sonra şuraya gelek. Kardeş bir çekil istersen. Ya of, oyunda kolizyonlar niye açık ya? Tamam geçtik şöyle. Şöyle dümdüz gidelim. Ve şöyle gelelim. Şimdi gel bakayım sen şöyle. Tamam şöyle gelelim. Sonra şöyle gelelim diyeceğim de gelemedik. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yeni map seçildi. Science Lab. Burada saklanacak bir sürü yer var aslında da. Güzel saklanabilirsek güzel olur. Şimdi bak bu çok direktman sınırlar ha. Hide book diyeceğim ben. Bak yine şunlardaki gibi masanın üstüne geçeceğim. Şöyle hide table değil her yer.
Arkadaşlar güzel saklanmış mıyım? Ama bilmiyorum ama arkadaşlar güzel saklanıyorum ama bilemiyorum.
Ben bayağı güzel saklandım şu an. Aynı odada mıyız? Bir zıplayayım dur. Aynen. Aynı odadayız. Da galiba birazcık
Arkadaşlar benim dibimden geçti ama bulamadı.
beni bir de ben zıpladıydım. Beni kesin bulacak şimdi. Ama bir Seeker galiba oyundan çıkmış. Aha birisini buldu, kaçıyor birisi. <laughs> Birisi sınıftan kaçtı.
Arkadaşlar birisi dersten kaytarmaya çalışıyor ama
Aynen. Kaytarmayın dersten. Bak bu da kaytarıyor. Yok bu laptop oldu. Oyun oynayacak kendinden. Ya niye tüm hareketlilik bizim sınıfta onu da bilmiyorum.
arkadaşlar hala bir Seekers var.
Evet adam tek başına kim bulsun yani.
Haklısın.
Beni buluyordu neredeyse. Sen neredesin?
Ben neyim? Laptopum. Sen nesin?
Ben kitabım.
Ha tamam Mert, ben senin.
Galiba ön çaprazımdasın diye düşünüyorum ama.
Evet Mert, ben senin ön sol çaprazındayım.
Aynen ön çaprazımdasın. Seeker bekliyoruz. Aha birisi. Oha birisi Seeker arkasından dolanıyordu. Seeker fake attı. Seeker fake attı. Ya bir cips veren de yiyek izlerken.
Arkadaşlar şu an
Çok belli bir yerde duruyor yalnız o.
aynen.
Aa, gitti. Çocuk risk alıyor. Ben de
Arkadaşlar ama herkes laptop olmuş yani, bellidir bu.
belki onlar eskiden vardı. Ne biliyorsun?
Bilemiyorum.
Bak Haydes laptop diyebiliyorsam bir oyuncu değil diye biliyorum ben.
O zaman
Ya taunt yapacağım diyeceğim de taunt da yok ki. Taunt nereye gitti?
arkadaşlar ben taunt yapamıyorum.
Oyunda az mı kişi kaldık? Aynen bayağı az kişi kaldık hem de.
Hayır Mert. 7 kişiyiz.
Yo, 8 kişiyiz.
Yani evet, server full 8 kişi ama arkadaşlar taunt geldi.
Ha, çocuk ya.
Ben yapmayacağım.
Yapma yapma, çocuk burada.
Zaten çıkınca yapamıyorsun diye biliyorum ama aynen.
Ha, taunt gitti.
Uzaklaşınca arkadaş.
Çok uzaklaşın da yapamıyoruz ya.
Aynen arkadaşlar. Taunt herhalde belli olmak içinmiş.
Ha bak yine bir daha geldi. Bir daha geldi. Giderken ben bastım taunt'a. Kesin gördü.
Arkadaşlar son 5 saniye. Arkadaşlar kazandık.
Kazandık. Seeker bizi bulamadı. Ortada kitaplar coşuyor. <laughs> İnşallah şu parkuru bu sefer yapabilirim. Hop şöyle gelelim. Sonra şöyle hilemizi yapalım. Oh şöyle gelelim. Sonra şuradaki ipi atlayalım. Buradaki ipten de düzgünce geçelim. Geçemedik. Geçemedik. Bekliyoruz arkadaşlar. Biz en iyisi keselim. El başlarken görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer yeni map Bloxco Office'miş. Ben bu ofisi bilmiyorum. İnşallah kazanabiliriz. Ben bir taktik buldum galiba ya.
Arkadaşlar ben ne olsam, arkadaşlar ben ne olacağımı buldum.
Dur buradan bir şeye dönüşebilirsem. Ya oğlum taktik yaptım ben. Taktik yapıyordum. Yapamadım taktiği kaç kaç. Burada var mı? Burada yok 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 yok.
Arkadaşlar şu an görünüyordum az önce ama
Bence güzel saklandım ya.
arkadaşlar ben güzel saklandım mı tam onu da bilmiyorum. Ama güzel saklandığımı düşünüyorum.
Yamuk olunca birazcık doğal duruyorsun ya, bize oluyor. Sen hangi odadasın kim bilir ya. Sen ne oldun?
Ben de kargo kutusu oldum.
Ben de kargo kutusuyum. Bekliyoruz. Seeker gelecek mi acaba?
Seeker buldu arkadaşlar. Seeker buldu. Seeker buldu. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar Mert Mert benim önümden geçti.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar Seeker olduğum odadaydı.
Kaç kaç kaç. Zıplayamıyorum. Kaç kaç kaç. Yakalandım.
Mert arkadaşlar Seeker oldu ama
Sen hangi odadasın?
Mert bu sefer söylemeyeceğim işte.
Bakıyorum. Bulacağım seni. Yok, bu benim saklandığım yer.
Ekranıma bakma.
Ekranına bakmıyorum zaten.
Arkadaşlar son iki kişiyiz.
Yok, bu değil. Burada da değil. Neredesin sen ya? Bakıyorum. Bulacağım seni. O musun? Galiba busun.
<laughs>
Aynen. Aynen, biliyordum biliyordum biliyordum.
Ay arkadaşlar Mert beni de Seeker yaptı.
Bir kişi kaldı. Şu an bu da burada. Ha, o da burada, o da burada, koş.
Onu da yakalayacağım. Yakaladım mı? Yakaladım mı?
Yakala. Ha, yakaladık, tamam.
Yakaladık arkadaşlar.
Seeker olduk ve kazandık. Bir kere de baştan bizi Seeker yapsın da birazcık böyle heyecanlı olsun ya. Değil mi yani? Yapamadık parkur. Yapamadık. Yapamadık.
Ben de yapamadım.
Hop şöyle geçelim, geçelim. Burası kolay.
Arkadaşlar benim hep takıldığım bir yer var.
Burası da kolay. Yok. Oh. Oraya ağaçtan geçmek istiyorum ben, daha kolay. Videodan önce kaç kere denedim. Hepsinde de yaptım da. Videoda nedense olmuyor.
Aynen arkadaşlar ben bu parkuru hiç yapamadım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar devam ediyoruz ve şu an ev haritasındayız. Ay, çöp kutusuna dönüşebiliyor muyum? Aynen dönüşebiliyorum. Güzel.
Arkadaşlar ben
Ben nereye dönüşeyim? Nereye gideyim şimdi çöp?
çimen gibi bir şey oldum. Yok çimen değil arkadaşlar. Bir şey oldum ama.
Aa, gördüm, orada çöp kutusu yok. Oraya gitmem lazım. İnşallah doğmazlar direktman. Benim
Arkadaşlar zaten bir de şöyle bir şey daha var. Bir şeyin olmadığı bir yere giderseniz daha iyi oluyor.
galiba beni gördüler yalnız başlar başlamaz. Emin değilim ama gördüler gibi. Kenarda olduğum için pek bir şeye de bakamıyorum. Aha, herkes evin işlerine bakıyor. Sen nesin? Ve neredesin?
Onu bilmem.
Neden?
Bilmem.
Hangi renk evin oradasın peki?
Onu da bilmem.
<laughs> Oha, bir tane çocuk yanımdan geçti, fark etmedi. Yamuğum abi, nasıl fark etmiyorum?
Arkadaşlar ben de çok iyiyim.
Oha, Efe Nobi'yi görüyorum ben buradan. <laughs>
Arkadaşlar ama ben de çok iyi kamufle olmamış gibiyim ama çünkü yamuk duruyorum.
Ha.
Aha. Ben tüm çocukları görüyorum galiba. Biz de bir seeker yapmadı gitti oyun ya. En baştan seeker olalım da ikimiz ebeleyelim herkese. Şu an 2 seeker var ve 3 hider var. Bakıyoruz, bakıyoruz. Çocuk eve gitti.
Arkadaşlar nedense herkes evin içini araştırmak istiyor ya.
Aynen öyle bir saçmalık var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an 45 saniye kaldı ve beni hala bulamadılar.
Arkadaşlar az önce bir adam benim tam yanımdan geçti ama fark etmedi. Çok şanslıyım.
Ha, bak şurada bir tane adam var. Belli oluyor. Net belli oluyor şu an. <laughs> Net belli oluyor. Çok belli oluyor hem de. Ama ben hayatımın son 20 saniyesini birazcık aksiyonla yaşamak istiyorum.
Arkadaşlar bir seeker kaldı çünkü enerjileri bitiyor.
Ha ben firardayım. <laughs> Geziyorum şu an etrafı.
Arkadaşlar gerçekten az süre kaldığı için ben de gezineceğim.
9 saniyede yakalayamazlar. Aa Efe sen o çalı mısın? <laughs> Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Arkadaşlar adam hala bizden vazgeçti ya. Bizi görmezden geldi.
Aynen ya. Harbi. Baktı ki yakalayamıyor. Şurayı da bir geçemedim gitti. Oraya da ağaçtan geçeceğim. Duracağım ben artık. <laughs> Efe ne yapıyorsun?
Bak ya ben oradan sonra hiç geçemedim.
Ha.
Hı.
Oy ben de şu ipte gidiyordum. Bu sefer geçecek gibiyim. Bu sefer iddialıyım bayağı. Hop şuradan. Ya öf, ben de hep burada ölüyorum ya.
Arkadaşlar nedense hızlı koşma falan olmadığı için o yüzden ben hep ya işte düşüyorum aşağı, yapamıyorum.
Ben de hızlı koşmalı oyunlara alışmışız ya biz.
Aynen.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve bu sefer Seeker'ım.
Arkadaşlar ben yine Seeker değil Hider'ım.
Zaten bir tane Seeker var artık nedense. Bulacağım seni.
Sanmam.
Neden?
Çünkü sanmam.
Hadi bakalım. Başlayacak birazdan.
Çünkü sanmam.
Evet arkadaşlar başladık. Ve hiç oynamadığım bir haritadayım şu an.
Arkadaşlar ben de hala yerleşemedim.
Yerleşemedim mi? Seni yakalarım o zaman. Aa.
Arkadaşlar <laughs> yemin ederim Mert önümden <laughs> geçti.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar böyle bir şanssızlık olmaz arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Gel lan. Gel lan.
Arkadaşlar.
Seeker oldun Efe.
Aynen arkadaşlar.
Birlikte bulacağız artık.
Arkadaşlar ben herkesin yerini biliyorum.
Nasıl biliyorsun lan?
Gördüm.
<laughs> Balsın.
Ama çok kişi nereye gitti?
Burada olamayacak bir şey. Bu olabilir mi?
Çok kişi yatak odasına falan gitti hep.
Vardır.
Yatma yerine.
Lan burada Blox ne alaka? Nasıl ya? Anlamadım gitti. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz.
Arkadaşlar benim çok az canım kaldı ve enerjim.
Sen neredesin? Crew Quarters'ta mısın? Garden'da mısın? Burası galiba hapishane ya. Ben şu an Garden bölgesindeyim de.
Arkadaşlar.
Lütfen sen ol. Hayır.
Mert.
Ha?
Yardım lazım, birisi kaçıyor.
Tamam, birisi firarda. Polis iş başında.
Polis, polis.
Çok hızlı mı kaçıyor?
Polis, polis.
Artık zıplayamaz galiba. Zıplama gücü bitti galiba. Ay Efe ben geldim. Selamun aleyküm. Sıkıştı sıkıştı sıkıştı.
Allah yakala onu.
Daha nasıl yakalayacağız abi biz bunu? Bu çok minik.
Bilmiyorum, çok küçük.
Abi benim böyle canım bitecek, canım canım. Kardeş. Ha yakalandı, tamam. Bir kişi kaldı. Diğerini gördün mü peki sen?
Arkadaşlar bir tahminim var ama.
Geliyorum bekle.
Yok arkadaşlar, tahminlerim doğru çıkmadı.
Ney?
Bir tahminim daha var ama. Yok, o da doğru çıkmadı. Arkadaşlar sadece bir hider kaldı.
Sen misin bakayım?
Onu da bulmalıyız.
Neyse. Benim canım yarıda şu an. Yarıda gibi bir şey. İnşallah sensindir. Yok değil.
Arkadaşlar bulmak çok zor.
Aynen. Tamam.
Çok kişi kitaplık falan oldu hep.
Kitaplık olsa da belli olurdu bence ya. Ben şu garden'dan şüpheleniyorum. Bu böyle olamaz. Nasıl böyle? Hayda.
Arkadaşlar çok az süre kaldı.
Evet. Ve bulamadık. Yok, pes ediyorum ben. Olmayacak.
Ben pes etmem. Ama yani arkadaşlar çok az süremiz kaldı herhalde.
Benim çok az canım kaldı şu an.
İlla gördüm.
Öleceğim. Gördün mü nerede?
İnsan. Ama süre bitti.
Süre bitti ya.
Arkadaşlar ya tam da kazanıyorduk.
Aga be.
Gördüm ama
Ben de hep aynı yerde düşüp duruyorum şu parkurda.
Arkadaşlar bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bakalım.